Herkese merhabalar. Kanalımıza hoş geldiniz. Kıymetli izleyicilerim, bugün sizlere bir çilek tarlasından sesleniyorum. Ee, burada çilekleri bu çiftlikte, bu arazide özellikle tamamen insanlar kendileri topluyor. Herhangi bir şekilde üretici çileğini toplayıp insanlara satmıyor. Sadece belirli aralıklarla çilekleri insanların ulaşabileceği şekilde rahatlıkla toplayabilmesi için, çamur olmaması için, çileklerin zarar görmemesi için, toz olmaması için, e, toplayıcıların rahatlıkla toplayabilmesi için, yani toplayıcı değil de müşterilerin çileklerin sıra aralarına bu şekilde saman kırıntılarını, sap kırıntılarını atıyor. Bir de tozlanmayı arttırmak için bakın şöyle zoom yapayım. Arılardan istifade ediyor. Arı da e, bambu arıları, ticari arılar, normal bal arıları değil. Hani ben bu kadar ürün yetiştirdim de bunu pazarlayamıyorum, ürünüm tarlada kaldı diye feryat etmiyor. Ürünü nasıl satabileceğini, nasıl pazarlayabileceğini düşünüyor. Bununla ilgili de arazinin baş tarafına şöyle dönüyorum. Bir tane küçük kulübe koyuyor. Kulübenin yanında küçük bir terazisi var. İnsanlar toplama kabını o terazide tartıyorlar. Diyelim ki yüz yirmi gram, seksen gram, doksan gram geldi. Kaç gramsa artık orada darasını aldıktan sonra arazinin içerisine geçip burada gördüğünüz gibi yolun sağlı sollu e, çilek tarlası var. Buradan çilekleri topluyor. Topladığı çilekleri de daha sonra orada tarttırıp ücretini ödüyor. Yani bu çilekleri e, toplama için herhangi bir ücret ödenmiyor. İşte ben bu çilekleri nasıl toplayacağım, nasıl pazarlayacağım gibi herhangi bir sıkıntısı yok. Ee, ana yola yakın olduğu için dolayısıyla insanlar geliyor. Mesela benim kızım bize dedi ki baba biz çilek toplamaya gideceğiz. Siz de gelir misiniz? Biz de gidip çilekleri yerinde gördük. Bakın burada çileklerin bir kısmı zarar görmüş. Bir kısmı daha henüz olgunlaşmamış. Ama olsun. Burada yemek isteyenler yedikleri için herhangi bir ücret ödemiyorlar. Sadece topladıkları için e, kilo başına bir bedeli var. İşte iki kiloya kadar şu kadar, üç kilo bu kadar, beş kilo bu kadar, yedi kilo bu kadar. Kiloya göre fiyat değişiyor. Belirli oranlarda bir ödeme yapıyorsunuz.
Burada topladığınız ürünü tarttırıp ödemesini yapıyorsunuz. Orada park yeri de var. Dolayısıyla benim işte şu kadar kirazım, bu kadar çileğim, bu kadar mandalinim, bu kadar portakalım arazide kaldı diye feryat etmiyor. Yetiştirmek ayrı, bir de ürünü pazarlamak ayrı. Ben bu ürünü nasıl pazarlarım diye düşünmüş ve böyle bir yol bulmuş vatandaş. Hem kışın soğuktan zarar görmüyor, yağmurdan zarar görmüyor, buharlaşmaya engel oluyor vesaire vesaire, değişik faydaları da var. Bu şekilde sapsaman artıklarını çilek sıraları arasına atmışlar. İnsanlar buralardan geçerek çilekleri topluyor. Şimdi biz de geçelim bakalım. Çilekleri hangi sıradan başlayalım toplamaya. Ben de şöyle ileriye doğru gidiyorum. Şöyle yakından. Çilekler böyle bu şekilde oldukça güzel, lezzetli gözüküyor bana göre ama şu anda ben bir tane daha çilek yemedim. Toplamaya devam ediyorum. Evet, sizler de çevrenizdeki insanlara bunu duyurabilirsiniz. Bilmeyenler bilenlere söyler. Artık bu videoyu yaygınlaştırırsınız. İnsanlar çileklerini veyahut da ürettikleri ürünleri nasıl pazarlayabileceklerini öğrenmiş olurlar. İşte pazarda otuz liraya satılıyor ama biz dokuz liraya veya üç liraya beş liraya veremiyoruz diye feryat etmezler. Ürünleri feryat etmeden nasıl toplayabileceklerini, nasıl pazarlayabileceklerini görmüş olurlar. Her nerede hangi şartlarda yaşıyor veya yaşatılıyorsanız herkese sağlıklı mutlu günler diliyorum. Bir sonraki videoda görüşünceye kadar değil, her zaman sağlıklı ve mutlu olun. Görüşmek üzere, hoşça kalın diyorum.